Merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf Fen Bilimleri kitabı kazanım testi bir numarayla başlayacağız. Bu kitaplar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında Milli Eğitim Bakanlığı dağıttı. Bunların soru çözümlerini yapmaya çalışacağım. Başlayalım sorularla. Tabloda kimyanın temel kanunları ve bu kanunları bulan bilim insanları verilmiştir. Buna göre bilim insanının kanun eşleştirilmesi hangisinde doğru yapılmıştır diye soruluyor. Şimdi burada Lavoisier kütlenin korunumu kanunu bulmuştur diyebiliriz. Yani bir numara A olacak. Joseph Proust sabit oranlar kanunu, Dalton da katlı oranlar kanunu bulmuştur diyebiliriz. Yani bir C, bir A, iki C, üç B şeklinde olacak. bir A, iki C, üç B olan B seçeneğidir diyebiliriz. Basit bir soruyla başladık. Basit soruyla devam edelim. Aşağıdaki tepkimede tepkimeye giren ve tepkime sonucu oluşan maddelerin kütleleri verilmiştir. Buna göre C üç H dördün kütlesi kaç gramdır diye sorulmuş. Burada kütlenin korunumu kanununa göre giren kütle, tepkimeye giren kütle, tepkime sonucunda oluşan kütleye eşit olacak diyebiliriz. Şimdi giren mal çıkan mala eşit olacak. X artı on iki virgül sekiz eşittir on üç virgül iki artı üç virgül altı eşit olacak. Toplama çıkartma yapacağız kısacası burada. on altı virgül sekizden on iki virgül sekizi çıkarttığımız zaman C üç H dördün kütlesi dört gram olarak gelecek. Cevabımız A seçeneğidir diyebiliriz. Üçüncü soruya bakalım. H iki O bileşiğinde kütlece birleşim oranı bir bölü sekizdir. Şimdi şunu bir e, huy edinelim. iki hidrojen bir oksijen H iki O'yu oluşturmuş. Oran, başlangıç, değişim, sonuç. Oranımız kaça kaç? bire sekiz. Yani bir gram hidrojene karşılık sekiz gram oksijen birleşiyor ve dokuz gram su oluşuyormuş. Bizim e, kaç gram suyumuz var? elli dört gram. Şu oran değişmeyecek. bir grama sekiz gram birleşecek. dokuz gram su oluşacak. Kaç katına çıkmış? dokuzun altı katı. O zaman harcananlar da oran da altı katına çıkacak diyebiliriz. sekizin altı katı kırk sekiz, birin altı katı altı gram. O zaman kırk sekiz gram oksijen, altı gram hidrojen, cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. Devam edelim.
F iki O üç bileşiğinde kütlece birleşme oranı yedi bölü üçtür. Yani bu şu demektir. Daha demin de yapmıştık ya. Fe artı O F iki O üç iki üç dedik. Oran oran başlangıç değişim sonuç. Şimdi yedi grama karşılık üç gram birleşiyor. Giren mal çıkan mala neydi? Eşitti. on gram oluşmuş. on dört gram demire altı gram oksijen tepkimesinden yirmi gram F iki O üç oluşur diyor. Şimdi oran değişmiyorsa yirmi gram oluşur. yedinin kaç katı? iki katı. üçün iki katı. onun iki katı. Oran değişmemiş. Oran değişmediği müddetçe sıkıntımız yok. Şimdi ikinciye bakalım. İkinci öncüle bakalım. kırk gram demir üç oksit bileşiği elde etmek için yirmi sekiz gram Fe yeterlidir demiş. Şimdi yazayım. Şuraya kırk gram bileşik oluşmak için bileşik kaç katına çıktı? dört katına çıktıysa o zaman yedi bölü üç oranının değişmemesi için giren maddelerin kütleleri de dört katına çıkacak. Yani yirmi sekiz gram demire karşılık on iki gram oksijen birleşecek demektir. yirmi sekiz gram demir yeterlidir diyebiliriz. Şimdi üçüncü öncül, üçüncü öncüle bakalım. Gene tepkimeyi yazayım. F iki O üç. Oran, başlangıç, değişim, sonuç. Oranımız kaça kaç? yediye üç. on gram oluşuyor. yirmi bir gram demir ve yirmi bir gram oksijen. Şimdi oran dahilinde verilmemiş. Yani yedinin üç katı var elimde. üçün tam yedi katı var. O zaman burada kim bitecek? Oranda fazla olan, oranda fazla olan daha fazla harcanacağı için bundan ne kadar harcanırsa diğerinden de o kadar harcanacak ki şu yedi bölü üç oranı ne yapmasın? Değişmesin. Bak tekrar ediyorum. Şimdi eşit kütleli sorularında, ki burada eşit kütle verilmiş, eşit kütleli sorularda oranda büyük olan daima daha önce biter çünkü daha fazla harcanıyor demektir. Bundan kaç kat harcadıysan diğerinden de o kadar harcayacaksın ki neden? yedi bölü üç oranı ne yapmasın? Değişmesin. yirmi bir artı dokuzdan harcadığın kadar ne yapacağın? Oluşturacağın otuz gram oluşur. E yirmi birin dokuz gramı tepkimeye girmiş, geri kalan on iki gramı tepkimeye girmemiştir diyebilirsin. O yüzden cevabımız üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız bir ve iki yani B seçeneğidir diyebiliriz. Beşinci soruyla devam edelim.
X Y iki bileşiğinin kütlece yüzde altmışı hangi elementmiş? Y elementiymiş. Buna göre otuz gram X Y iki bileşiği elde etmek için kaç gram Y elementi gerekir diye soruyor. Şimdi X Y iki bileşiğinin kütlece birleşim oranını bulalım. Nasıl bulacağız? Şurada vermiş. yüzde altmışı Y elementiymiş. altmış Y ise yüzde yüzünü tamamlamak için kırkı X'e yazarım. Tabi böyle bırakmayacağız değil mi? Sadeleştireceğiz. dört bölü altı ile de sadeleştirdiğimiz zaman iki üç. Yani bu şu demektir. iki gram X'e karşılık üç gram Y birleşiyor demektir. Hemen tepkime denklemini yazıyorum. X artı iki Y, X Y iki. Oran, başlangıç, değişim, sonuç. Oranımız kaça kaçtı? ikiye üç. Giren mal çıkan mala eşit olacaktı. beş gram oluşur. otuz gram ne oluşmuş? X Y iki oluşması için oranın değişmemesi için bu altı katına çıktıysa bunlar da niye çıkması lazım? Oran değişmeyecek. iki, iki bölü üç oranı. Bunlar da altı katına çıkacak. on iki, on sekiz. Bize demiş ki hangi, e, kaç gram Y elementi gerekir demiş. Y'nin miktarı on sekiz gramdır. Yani cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Altıncı soruyla devam edelim. X Y iki bileşiğinde kütlece birleşme oranı üç bölü dörttür. Pekala. yirmi sekiz gram X Y iki bileşiği elde etmek için kaç gram X elementi gerekir diye soruyor bize. Şimdi X artı iki Y'nin kütlece birleşim oranı ne kadarmış? üç bölü dörtmüş. Oran, başlangıç, değişim, sonuç. Oranımız kaça kaç? üçe dört. Kaç gram birleşmiş? yedi gram. yirmi sekiz gram bileşik için ne kadar X gerekir diyor. E oran yukarıdaki soruyla hemen hemen aynı. yedinin kaç katına çıkmış? dört katına çıkmış. üçün de dört katına çıkar. dört katına çıkar dedik. on iki. dördün de dört katı on altı. E giren kütle çıkan kütle eşit olacaktı. yirmi sekiz gram ne oluşacak? X'e iki için kaç gram X elementi gerekir? on ikidir diyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. yedinci soruyla devam ediyorum. on dört gram X ile sekiz gram Y elementi artansız tepkimeye girdiğinde, e, X Y bileşiği oluşuyor. Şimdi, e, artansız demek tepkimeye giren X ve Y'nin tamamının tükenmesi anlamına gelir. X artı Y X Y'yi oluşturmuş. on dört grama karşılık sekiz gram birleşmiş. yirmi iki gram madde oluşmuş. O zaman bunun kütlece birleşme oranı sadeleştirecek olursak her, e, her taraf iki ile yediye dört on bir gram oluşur diyebiliriz. Oranımız bu. Başlangıç, değişim, sonuç. Şunları arkadaşlar huy edinelim. E, çünkü çok işimizi kolaylaştıracak. Sadece burada değil, ilerleyen konularda da bunlar bize, e, yol gösterecek. Neymiş? kırk iki gram X.
Şimdi Y ile artansız tepkimeye girmesi gerekli. Yani oranın değişmemesi lazım. yedinin altı katına çıkıyorsa dördünün de altı katına çıkacak ki şu yedi bölü oranı kırk iki bölü yirmi dört ne yapmayacak? Değişmeyecek. E buranın tamamını harcayacağım ben. Çünkü artansız olmasını istiyorum. Tepkimeye giren kütle çıkan kütleye ne yapacak? Eşit olacak. Bunların tamamı bitti. altmış altı gram ne oluştu? X Y bileşiği oluştu diyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Evet. Buna göre tepkimede kaç gram oksijen kullanılmıştır diye soruyor. kırk gram kalsiyum. Kalsiyumun sembolünü biliyorsan yaz. Yoksa kalsiyum da yazabilirsin. Yeterli miktarda oksijen ile tepkimeye girdiğinde kalsiyum oksit oluşmuş. Bileşiği biliyorsan yaz. Bilmiyorsan yapacak bir şey yok zaten. kırk gram kalsiyum tepkimeye girdiğinde elli altı gram bundan oluşmuş. E, kütlenin korunumu kanunu der ki tepkimeye giren kütle çıkan kütle eşittir. E şimdi oksijenin kütlesini bilmiyorsam kırk ile hangi sayı toplarsam elli altı diye sorarım. Onu da on altı şeklinde bulmuş olurum. Evet, şimdi gelelim dokuzuncu soruya. X ve Y elementlerden oluşan iki bileşikten birincisi kütlece yüzde otuz, ikincisi kütlece yüzde kırk X içermektedir. İki bileşikteki X elementin arasındaki katlı oran aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi katlı oranda bu tip sorularda ben şu şekilde ilerliyorum. Birinci bileşik, ikinci bileşik, X miktarı, Y miktarı. Birinci bileşikteki iki bileşikten birincisi kütlece yüzde otuz Y içeriyorsa tamamı X ve Y içerdiği için geri kalanı Y, e, X'e yazarım. yüzde kırkı X ise geri kalanı Y'ye yazarım. İki bileşikteki X elementlerin arasındaki katlı oranı istiyorsa, yani şunlar arası katlı oranı istiyorsa Y'nin miktarını sabit tutmam gerekli. Y'nin miktarını sabit tutabilmem için yukarı iki ile çarparsam otuz çarpı ikiden altmış yapar. Yalnız y'nin miktarını iki ile çarparsam bu taraftaki x'in miktarını ne ile çarpacağım? Yine iki ile çarpacağım. O da ne çıkacak? yüz kırk bölü kırk yapar. Miktarlar arasındaki oran bize katlı oranı verecek. on dört bölü dörtten yedi bölü iki, yani cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz.
Yukarıdaki bileşik çiftlerinden hangilerinde katlı oranlar kanunu uygulanabilir? Şimdi katlı oran aynı atomlar arasında olması lazım. Aynı atomlar içerecek bileşik. Birincisi bu. İkincisi ikiden fazla atom olmayacak. Bileşik içerisinde olmamalı. Olmayacak. Üçüncüsü de basit formülleri aynı olmayacak. Basit formülü aynı olmaz ise katlı oranlar kanunu uygulanabilir. Bakalım şimdi. Potasyum, mangan, oksijen. İkiden fazla element var mı? Var. O zaman birincisinin üstünü çizdim. Aynı atomlar içerecek dedi. Şimdi sodyum klor, ikincisinde potasyum klor var. Her ikisi de sodyum klor veya her ikisi de potasyum klor içerseydi o zaman düşünebilirdik. O yüzden ikinci öncül de olmaz. O zaman cevabımız çıktı. Azot oksijen, azot oksijen. Evet. Şimdi basit formül dediğimizde e, sadeleştirildiğinde aynı formül çıkmayacak. bire bir, bire iki oranında birleşmiş. O zaman basit formüller de aynı olmadığı için o yüzden üçüncü öncülümüz sadece katlı oranlarla kanun uygulandığı öncüldür diyebiliriz. Yani cevabımız B seçeneğidir. on birinci soruyla devam ediyorum. X ve elementler arasında oluşan iki farklı bileşikteki kütleleri tabloda verilmiştir. A ve B değerleri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi bunu şu şekilde yapabiliriz. yirmi birden yediye gelirken kaçta kaçına düşmüş? üçte birine. sekizden ikiye gelirken kaçta kaçına düşmüş? bir bölü dördüne. O zaman buradan buraya gelirken x için üçte birine, üçün üçte biri ne kadar yapar? bir yapar. sekizden ikiye gelirken dörtte birine düşmüşse y için, bu da dörtte birine geldiği zaman bir yapar. O zaman bileşimizin formülü x y'dir. Hem A hem B de birerdir diyebiliriz. O yüzden cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. on ikinci soruyla devam edelim. X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşikte X ve Y elementlerinin kütlece birleşme oranı grafikte verilmiş. Burada şuradaki e, verilenlere dikkat edelim. Daha sonra işlemimizi yapmaya çalışalım. Birinci bileşik, ikinci bileşik. Değil mi? Bunları ne yapacaktım? Tabloya aktaracaktım. Tabloya aktarayım. X, Y bileşik formülü diyeyim şuraya da formül. Şimdi birinci bileşikteki X miktarı ne kadar? üç. Y miktarı iki.
İkinci bileşikteki X miktarı dört, Y miktarı üç. Birinci bileşiğin formülü neymiş? X üç, Y dörtmüş. Buna göre ikinci bileşiğin formülü. Şimdi bu hocaların çok güzel sevdiği sorulardan bir tanesi. Basit yolu şu. Birinci bileşikteki X üç gram, ikinci bileşikteki dört gram. üçten dörde çıkabilmek için üçü hangi sayıyla çarparım? dört bölü üç ile çarparsam üçü, dört bölü üç ile çarparsam dört bulurum. Şimdi bunu nasıl bulurum? ikiyi üç bölü iki ile çarparsam ne bulurum? üç bulurum. O zaman x'i hangi sayıyla çarpacakmışım? X'in altındaki sayıyı dört bölü üç ile, e, y'yi hangi sayıyla çarpacakmışım? Y'nin altındaki sayıyı da üç bölü iki ile çarpacakmışım. Çarpalım. X çarpı üç, x üç çarpı dört bölü üç, y dört çarpı üç bölü iki. Tamam mı? Şu üçler ne yaptı? Sadeleşti mi? Sadeleşti. Şunlar gitti. Burada iki kaldı. X dört, Y altı. X dört, Y altı. Hocam cevabın B seçeneği olması lazım o halde. Şimdi şöyle. Bize ne istiyor? Basit formül istiyor. Basit formül bu rakamları en büyük tam sayıya bölmek demektir. Ama aynı sayıya böleceksin. Yani bunu tutup hocam bunu dörde böleyim, bunu altıya böleyim diyemezsin. Bunu hangi rakama bölüyorsan bunu da aynı rakama bölmek zorundasın. dört bölü iki iki, altı bölü iki üç, x iki y üç şeklinde olur. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz.